Cellat ölüm cezalarının infazını gerçekleştiren kişinin ünvanıdır. Her toplumda cellatlar korkutulan, hatta kimilerince lanetlenen kişiler olmuşlardır. Öyle ki Osmanlı döneminde cellatlar sadece yaşarken değil, öldükten sonra bile toplum tarafından dışlanmış ve mezarları bile ayrı tutulmuş. Cellat eğer adalet adalet olsa, cellat da görevini öfke ve intikam hırsıyla değil, adli bir görevi yerine getirmek maksadıyla yapsa, bundan dolayı günahkar olmaz. Günahkar olmadığı bir davranıştan dolayı da mahşerde hesaba çekilmez. Fakat görevi esnasında görevine intikam hırsını ve öfkesini karıştırırsa bu onu mesul duruma düşürür. Acıma duygusunu ön plana alıp adaletin emrini geciktirirse de yine de mesul duruma düşer. Osmanlı döneminde idamına hükmedilen kişi bir bahaneyle saraya davet edilir. Arz odasında huzura çıkartılırdı. Padişah iki elini şaklatıp Bostancıbaşı diye gürlendiğinde ise davetli bunun son davet olduğunu anlardı. Osmanlı'da saraya davet bazen ölüme davet anlamına gelirdi. Sadece padişah tarafından atanan ve başka hiç kimseden emir almayan Bostancıbaşı cellatların amiriydi. Mahkumlar sonlarını Bostancıbaşı'nın getirdiği kadehin renginden anlarlardı. Eğer şerbet beyaz kadehle gelmişse affedildiğine, kırmızı kadehle gelmişse idam edileceğine işaretti. İdamdan affedilmenin karşılığı ise sürgündü. Özellikle Hırvatlardan veya Çingenelerden seçilen cellatların en önemli özellikleri hem sağır hem de dilsiz olmalarıydı. İnfaz edecekleri kişinin çığlıklarını duyup etkilenmemeleri, yalvarmasıyla merhamete gelmemeleri ve sır saklamaları için bu vazife sağır ve dilsizlere verilirdi. Hatta cellat olacak kişilerin işe başlamadan önce dilleri kesilirdi. İdam kararı alınan kişi önce Topkapı Sarayı'nın ana giriş kapısı olan Bab-ı Hümayun ile sarayın ikinci kapısı olan Bab-ı Selam arasında bulunan Cellat Çeşmesi'nin önüne getirilir. Burada celladın kılıç darbesiyle infaz gerçekleştirilirdi. Cellatlar kanlı palalarını, satırlarını meydandaki bu çeşmede yıkarlardı. Siyasi mahkumların infazı da burada yapıldığından bu çeşme siyaset çeşmesi, cellatlara ise meydanı siyaset ustası denilirdi. İnfazı gerçekleştiren vatan hainlerinin kelleleri halkın ibret alması amacıyla Cellat Çeşmesi'nin karşısında bulunan ibret taşı ile Bab-ı Hümayun'un işlerine asılır ve üç gün süreyle burada teşhir edilirdi. Sıradan mahkumların cezalarını diğer cellatlar yerine getirirken devlet adamlarının ve mühim şahsiyetlerin infazını cellatbaşı gerçekleştirirdi. Yeniçerilerin kellesi cellat satırıyla vurulurken kanı kutsal sayılan hanedan mensupları boğularak infaz edilirdi. Bu yüzden Osmanlı şehzadelerinde genellikle yay kirişi kullanılırdı. Osmanlı döneminde sanat eseri denilecek güzellikte mezar taşları yapılmış olsa da cellat mezarları özensiz olurdu. Bir buçuk metre boyundaki yazısız ve şekilsiz mezar taşlarına bu dünyada yeterince ağ alan cellatlar öbür dünyada rahat etsinler diye isimleri bile işlenmezdi.
Kimse mezarının onlarla birlikte olmasını istemediği için de gözlerden ırak yerlere gömülürlerdi. Dünyada bir örneği daha bulunmayan İstanbul'un Eğrikapı ve Eyüp semtlerindeki cellat mezarları günümüzde de değer görmüyor. Koruma altına alınmayan mezar taşlarından sadece birkaç tanesi ayakta duruyor. Üçüncü Mehmet on dokuz çocuk ve yetişkin şehzade kardeşlerini bir gecede dilsiz cellatlara boğdurmuştu. Ertesi gün Divanı Hümayun avlusuna üzeri kıymetli örtüler, kıymetli taşlarla bezenmiş, sorguçlar ve kavuklar bulunan on dokuz şehzade tabutu konmuştu. Cellatlar Müslümanların kesik başlarını cesedi sırt üstü yatırarak koltuğun altına, Müslüman olmayanlarınkini ise yüze koyun yatırarak kıçlarının üzerine koyarlardı. Bu yüzden devletin üst düzey Müslüman görevlileri arasında kelle koltukta geziyoruz ifadesi çok kullanılırdı. İdam edilen kişi İstanbul dışındaysa kesilen başı bozulmasın diye bal dolu bir torbaya koyulur, sultanın huzuruna öyle getirilirdi. Bir tepsiye koyulan kesik baş, emri ferman yerini bulmuştur hünkârım denilerek padişaha gösterilir, ardından da ibret taşına koyulup üç gün teşhir edilirdi. Beden ise öldürüldüğü yere gömülürdü. Bu sebeple başı başka yerde, bedeni başka yerde gömülü, iki mezarı olan devlet adamları, sadrazamlar çoktur. Bunlardan en meşhuru Viyana kuşatmasındaki başarısızlığı sebebiyle başı kesilen Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'dır. İdam edilen kişinin üzerindeki kıymetli eşyalar, para ve giyecekleri celladın malı sayılırdı. Cesedini ise cellat ister atar, isterse ölünün yakınlarına satardı. İdam edilenlerin üzerinden çıkan eşyalar senede bir veya iki defa yapılan cellat mezatında satılır, geliri cellatlar arasında paylaşılırdı. Osmanlı tarihindeki en meşhur ve en korkunç cellatlardan biri Kara Ali'ydi. Sultan İbrahim'in de celladı olan Kara Ali, padişah celladı olarak tarihe geçti. İri yarı bir adam olan Kara Ali, yaz kış çıplak dolaşır, sağ omuzunda çapraz takılmış yalın bir kılıç taşırdı. Kuşağından kement ve çeşitli işkence aletleri sarkar. Bu görünümüyle etrafa dehşet saçardı.